Selamlar herkese, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Merkez Teğet Geometri kanalından İlhan Hocanız. Bugün size yazılı videoları atmıştık hatırlarsanız Bıyıklı Matematik Selim Hocam'la birlikte. Bu hazırlık videoların altına dediniz ki hocam üçgenlerden şöyle hızlı bir tekrar yapar mısınız? Ben de tabii ki yaparım dedim ve bu videonun karşısına geçtim. Tam 10 soruda tüm üçgenleri, zaten yazılıda ne sorumluysa senin için bu üçgenlerden 10 soruda her şeyi bitiriyoruz. Yani yazılı öncesi tam izlemelik güzel bir video olacak. Umarım verimli olur. Zaten soruları öyle seçtim ki tam hocalarının sorabileceği soru tarzlarından seçtim, tamam mı? Yani buradaki amacım tamamen bu videoyu izleyeceksin, sınava gideceksin, yüzünü alıp geleceksin ve sonra da gelip bana haber vereceksin. Videonun altına yorum yapacaksın. Eğer bu videodan takip olarak 2000'in üzerinde abone sayısı olursa ikinci yazılı öncesi de bunu bir seri haline getireceğim ve sınavlardan önce ne yapmış olacağız? Her daim 100 almaya devam edeceğiz ve ben senin her daim yanında olacağım. Bak, Z takımı öğretmenlerim senin için zaten tüm derslerden yazılılar hazırladı. Açıklama kısmındaki internet sitesinden yani zakademi.com'dan hepsine ulaşabilirsin. Bütün PDF'ler ücretsiz. Videoları zaten YouTube'dan takip ediyorsun. O zaman bu emeklerin karşılığında videoya bir beğeni bırakarak güzel bir yorum atabilirsin. Kanala da abone olmayı ihmal etme. Şimdiden teşekkür ederim. Hazırsan o zaman yazılıdan 100 almaya doğru yola çıkalım mı? Hadi bakalım gelsin şöyle. Ben sana 10 tane soru hazırladım. Ve bu 10 soruda dediğim gibi tamamen yazılıda ne çıkacak senin karşına? Temel kavramlardan, yani tümler bütünler kavramı, açı kavramı, paralellik kavramı, üçgenin temel özellikleri ve açıkenar yani üçgen eşitsizliğinden sorular hazırladım. Hazırsan gel şöyle birinci soruyla başlayalım bak. Bu arada soruları da nereden seçtim? Tabii ki bizim üçgenler fasikülümüzden seçtim. Şöyle göstereyim. Sorular üçgenler fasikülünden, tamamen tüm soru tipleri vardır bu kitabın içerisinde. Kampını da yapmıştık. Gönül rahatlığıyla kullanmak isteyenler, yani TYT AYT öncesi altyapı kurmak için üçgenler fasikülüyle başlayabilirsiniz. Anlaştık mı? O zaman gel şöyle birinci sorudan başlayalım. Şimdi ölçüleri oranı 7/11 olan tümler iki açının ölçüleri farkı kaç derecedir? Bir dakika bak. Ölçüleri oranını diyorsa bak iki yoldan göstereceğim sana. 7/11 diyorsa birine 7x diyelim, diğerine de 11x diyelim. Şimdi sonuçta tümler demek ne demekti? Tümler büyük T harfi bak. Tümler büyük T harfi, ümler yazıyorum şöyle de. Köşede 90 derece yok mu? Var. Yani şurası 90 derece olduğu için tümler açıların toplamı 90 derecedir. Bütünlerin B'sine baktığında da bu da 8'e benzediği için 180 derece olmuş olacak. Bütünlerin, yani açıların toplamı 180 derece olacak bütünler açılar için. Anlaştık mı? Peki ben ama burada 90'ı kullanacağım. O zaman 7x ile 11x'in toplamını şöyle 90 derece eşitlesem. Toplamlar ne yaptı burası? 7x ile 11x'i topladın. 18x eşittir 90 sa tabii ki bak 18 90'a bölünüyor mu? 5 kez var. Şöyle sadeleştirirsen. X buradan 5 geldi ama 7x dediğin şey 7 çarpı 5'ten birinci açı kaç derece geldi? İzmir'e selam, 35 derece. Aynı şekilde ikinci açı 11 çarpı 5'ten Ne yaptı? 55 derece. Şimdi bak birinci açı ve ikinci açıyı bulduysam ölçüleri farkını sormuş. 55 eksi 35'ten cevap ne gelecek? 20 derece gelecek. Veya şöyle de çözebilirsin. Bak birine alfa dedin. Diğeri de 90 eksi alfa olmayacak mı? Aynen. Yani alfa bölü 90 eksi alfa eşittir 7 bölü 11 yazarak da içler dışlar yapıp da çözebilirsin. Yani bu ikinci yol olsun. Üstteki de birinci yol olsun. Ama ben olsam birinci yoldan gidip daha hızlı çözerim. Yani büyük sayılarla uğraşmak istemezdim. Ama ben ikisini de göstermek istedim sana. Şimdi geldik paralel doğrulara. Şimdi AD ile CD paralel. Önce yeşil doğru, yeşil doğruya paralel olsun. Paralel doğrularda iki paralellik arasında yükseklik her yerde aynı olacak. Ama senin burada bilmen gerekenlerden bir tanesi U harfi var. Şöyle bak, doğrular birbirine paralel olursa buraya alfa dersen şurası 180 eksi alfa olacak. Bir de bir Z kuralımız var. Şöyle çizersem bu şekilde ve bu Z kuralında iç ters açılar birbirine eşit olacak. Ve bu arada Z şöyle olabilir, böyle olabilir. Yani amacın sadece paralel doğrular arasında iç ters açılar birbirine eşittir özelliğine odaklanmak. Bu şekilde eşitliği verdin. Bir de bizim bir M kuralımız var. Onu da şöyle gösterelim. Bak şöyle M kuralı şu doğru bu doğruya paralel olursa sonuçta ben şuradaki nokta açısıyla buradaki çizgi açısını harflendirsem A ve B yazsam buraya da X desem X bir tarafa bakıyor, A buraya bakıyor, B buraya bakıyor. Aynı yöne bakan açıların toplamı birbirine eşit olacak. Yani A artı B'yi bak A artı B'yi X olarak yazabilirsin. En çok kullanacağın U harfi, sonra Z harfi, Z kuralı, sonra da M harfi. M, U, Z. Yani muz olarak kafanda tutabilirsin. Anlaştık mı? Peki gel bakalım şimdi. Burada paralellik demiştim değil mi? Ve ben burada şu yeşili devam ettirsem hazır mısın? Bak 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 bak. Şöyle bir tane al sana M harfi. Gördün değil mi? Hatta bu değil, şunu da çizsem M harfi çıktı bak, gördün mü? Yeşile bak sadece M harfi. Ne yazıyor şurada? 90 derece. Peki şuraya örnek veriyorum A A yazsam, buraya B B yazsam, bu sağa bakıyor, bu sağa bakıyor, 90 sola bakıyor. O zaman bak 2A ile 2B'nin toplamını 90 derece eşitledim M kuralından dolayı. 2'ye böldüğümde A artı B buradan ne yaptı? 45 derece yaptı değil mi? İki parantezini aldığını düşün. A artı B 45. Bak A yazdım, A yazdım, A yazdım. B yazdım, B yazdım, B yazdım. Peki A artı B 45 derece ise şimdi sadece burayı takip et. D, A, B, C, G. Bu da bir M harfi. A sağa bakıyor, B sağa bakıyor, Y sola bakıyor. Sağa bakanların toplamı sola bakanlara eşitti. A artı B 45 değil mi? Aslında Y açısı da A artı B'ye eşitmiş. Hoyda bak bak bak. Burası o zaman geldim buraya 45 derece mi yazarım? Hoyda hayda hayda diyecektim. Hoyda çıktı bak. Heyecandan ne diyeceğimi bilemedim. Çünkü sana 100 aldıracağım, tamam mı? Şimdi ben burada Y'yi 45 derece bulduysam şimdi X'e gidelim. Bak X'te ise sadece maviyle çizdiğim açıya bak. 3A var. Nereye bakıyor? Sağa bakıyor. Sadece maviyle çizdiğim açıya bak. 3B var. Sağa bakıyor. X sola bakıyor. Burada ise Bir sorudan 3 tane M harfi çıkarttık. Suyunu çıkarttık resmen. Taşı sıktık, suyunu çıkarttık. Burada 3A var, 3B var. X'e mi eşit olacak? O zaman onu da yazalım. X eşittir 3A artı 3B. Eğer ben bunu 3 parantezine alırsam bu şekilde. Zaten A artı B'yi biliyorsun. Bak 45 derece. 45 ile 3'ü çarp. 3 çarpı 45'ten buradan da 135 derece hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ama senden x eksi y istemiş. Yani x'i 135 buldun. Y'yi de 45 derece buldun. 135 eksi 45 derece ne yapar? Tabii ki 90 derece yapmış olur. Ve aradığımız cevap da 90 gelir. İkinci sorumuzu da yaptık. Hemen ne yaptık? Puanımızı aldık. Geçiyorum üçüncü sorumuza. A marka cep telefonu yere düştüğünde ay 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 valla kimsenin başına gelmesin. Hani böyle telefon düşüyor ya şöyle. Telefon düştü. Bir an sessizlik oluyor. Acaba ön cam kırıldı mı? Şöyle kaldırdığında yani böyle çok ince bir çizgi var o durumlarda. Neyse. Şimdi burada ne verilmiş? Cep telefonu yere düştüğünde üzerindeki çatlaklar şekildeki açıları oluşturmuştur. Bu arada şu çizdiğim siyah ile bu çizdiğim siyah paralel mi? Aynen paralel. Peki bu paralel doğrular arasında bak fark ettiysen şu çizdiğime bak. Açılar oluşmuş. Peki bu açıların 25 sağa bakıyor, 90 sola bakıyor, 120 sağa bakıyor, 90 sola bakıyor, x sağa bakıyor. Yani ben sağa bakan açıların toplamını sola bakan açıların toplamına eşit olarak yazabilirim. Yazalım. Solda iki tane 90 var. 90 artı 90 yazdım. Eşittir dedim. Sağda 25 var. 120 var. Bir de x var. Bunların toplamı 120 ile 25'i toplasam 145. Karşıda 180 var. 180'in yanına yollasam yani o 145'i şutlasam karşıya eksi 145 olacak. X de burada kaldı. 180'den 145 çıkartırsam 35 derece geldi. Biz de zaten bunu arıyorduk. Cevabımız 35'miş. Ama senden isteğim şu köşedeki açılar nereye bakıyor? Buraya bakıyor. Bak şu köşedeki açılar. Şöyle bakıyor. Bizim buradaki olayımız sadece sağa ve sola bakması. Tamam mı? Nereden geliyor bu özellik? Bak paralel doğru çizdin. X buraya geldi. Paralel doğru çizdin. Buraya Y yazarsan bu da Y oldu. Z kuralından. Paralel doğru çizdin. Şuraya Z yazarsan Z'den buraya geldi. Bak 25 de buraya geldi. Yani bir nevi bak görüyor musun? Toplamlar biri sağda biri solda, biri sağda biri solda. O yüzden sağa bakan açıların toplamı sola bakan açıların toplamına eşittir. Bunu da söyledim. Gel bakalım şimdi dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzda paralel doğrular üzerinde en çok öğrencilerin karıştırdığı kısım. İstediğin gibi paralellikler çizebiliyorsun. Bak bu cümlemi unutma. İstediğin gibi paralellikler çizebiliyorsun. Ama paralellik şartını bozmamakla. Yani A doğrusunu şöyle doğrusal ilerleteceksin ama AF DE paralelliğini bozmayacaksın. E doğrusunu şöyle D'ye doğru doğrusal devam ettireceksin ama paralelliği bozmayacaksın. Mesela bak ben B'den bir paralel doğru çizdiğimi düşün bak. B'den şöyle bir paralel doğru çizdim. Ne olmuş oldu? İç ters açıdan bak iyi izle. 25 nokta açısı, 25 nokta açısı gördün mü? 125'ten 25 çıkartırsam şuraya 100 derece kaldı değil mi? Hatta bak C'den de şöyle bir paralel çizdiğini düşün.
Sonuçta bunların hepsi birbirine paralelse şu bir U harfi değil mi? Bak gördün değil mi? U harfi. 100 derece ile neyi toplarsan 180 yapar? Tabii ki 80 dereceyi. Aşağıda da bak başka bir U harfi var. Gördün değil mi? Burada da toplam 180 derece olacak. O zaman ben 150'ye ne eklersem 180 yapar? 30 derece. Bu 30'u da yazınca bak bakalım x'in olduğu yerde ne var? 80 ve 30 var. X eşittir 80 artı 30'dan ne yaptı? 110 derece yapmış oldu. Olayı anladın. Soruyu çözdün. Ha, zaten şuradan 30 derece yazarak da U harfini daha doğrusu doğru açıdan 180 yapacaksın ya. Z kuralından da 30 dereceyi yazabilirsin. Yani bu paralelliklerin şartını bozmamakla istediğin yerden paralellikler çizebilirsin. Geldim 5. Sorunun ilk kısmı bak. 5. sorunun ilk kısmında içeriden B'den ve C'den açıortaylar D noktasında kesişmiş. Senin burada şunu bilmen lazım. Normalde örneğin buraya A yazsan, A yazsan, B yazsan, B yazsan DBC üçgeninde iç açılar toplamına bakarsın. 180 derece iç açılar toplamı. ABC üçgeninde de iç açılar toplamına bakarsın. Ama iki tane işlem niye yapıyorum ki? İşte burada şuna ihtiyacımız var. Eğer bir üçgende, bak bunu not al. Bu yazılıda mutlaka çıkar. Eğer bir üçgende açıortaylar içeride çizilmişse ve bir noktada kesişiyorsa şöyle, buraya da alfa açısı demişse, tepeye de A açısı, B açısı ve C açısı şeklinde yazılırsa alfa eşittir 90 derece artı tepe açısı bölü 2 olacak. Eğer içeride açıortay olursa. Eğer dışarıda açıortay olursa, bak şöyle şuradan bir açıortay, buradan bir açıortay olursa yine A, B, C üçgeninde bu sefer buraya beta açısı diyelim. Beta açısı eşittir 90 derece eksi tepe bölü 2 olacak, tamam mı? Ben bunu çok güzel şöyle hatırlıyorum. Şöyle aklımda tutuyorum daha doğrusu. Ben Adanalıyım arkadaşlar. Adana'da 18 yaşımda kalktım. Hacettepe Üniversitesi'ni kazandım. Hacettepe Üniversitesi'ne Ankara'da geldim ama Adana'yı bilenler vardır. İçinizde Adanalılar varsa yorumlara yazsınlar. Çok sıcak. Yani özellikle Temmuz ayında neden böyle bir kavruk tenim var? Çünkü Adana sağ olsun diyorum. Ve bu sıcaklardan direkt Ankara'ya gelince -4, -5, -10'lara kadar gördüm. Sonuçta dışarıya çıktığımızda eksi derece var değil mi? Bak üçgen bizim evimiz. Bak üçgen bizim evimiz. Eğer dışarıya çıkarsan, bak dışarıya çıktın ne oldu? Aradaki işaret eksi oldu. Eğer içeride kalırsan içerisi pozitif, dışarısı negatif. Artık asla unutmayacaksın bence, tamam mı? Peki burada o zaman hangisini kullanacağız? Üst taraftakini kullanacağız. O zaman 130 derece eşittir 90 eksi tepe bölü 2 yazsam. Eksi x bölü 2'yi karşıya yollasam. Sonuçta bak şu an ne yap? Pardon, eksiyi kullanmayacağız ya, artıyı kullanmayacağız pardon. Artı olacak. Bu sayede 90'ı şimdi karşıya negatif olarak yollarsam 130'dan 90 çıktı 40 derece. X bölü 2 40 derece ise x eşittir içler dışarıdan kaç derece geldi? 80 derece gelmiş oldu. Tamam mı? Üst taraftakini kullandık ve soruyu çözdük. Geldik ikinci kısma. Bak burada dışarıda versiyonu var. Gördün mü? ABC üçgeninde A'dan bir dış açıortay, C'den bir dış açıortay. 45 derece verilmiş. He, o zaman bak buradaki tepe açımız da B noktası değil mi? Şöyle yan bakarsan. O zaman 45 derece eşittir 90 eksi Tepe bölü 2. B açısı bölü 2. Ama bunun aynısı içeride de var. Alfa derece eşittir 90 artı tepe bölü 2 yazsam. Bunlardan bak biri artılı biri eksili. Gördün değil mi? Peki o zaman taraf tarafa toplasam ne olacak? Eksi b bölü 2 artı b bölü 2 birbirini götürecek. Alfa artı 45 eşittir 90 90 180 derece yaptı. 45'i karşıya yolladığında alfa buradan 135 derece gelmiş oldu. Bu bir çözüm. Ama dersen ki sen hocam ben buraya örneğin x, x, y, y yazmak istiyorum. Sonuçta toplamlar 180 derece değil mi? Evet. Yani o zaman ikişer tanesi 180 ise yani 2x ile 2y'nin toplamı 180 derece ise 2'ye böler yeri x, y, 90. Demek ki birer tanesi ne olacak şurası? 90 derece olacak. Bunun aynısı farklı harflerle karşıda da var. Birer tanesi 90 derece olacak. İki tane açıortay yan yana geliyorsa birer tanesi 90 derece olur. Peki A, E, C, D dörtgenine baktın. Köşegen çizince kaç tane üçgen oluştu? Bir tane burada, iki tane yani 1 ve 2. İki tane üçgen varsa bir üçgenin iç açılar toplamı 180, iki tane üçgenin iç açılar toplamı 360 derece. Yani 90 ile 90'ı topladın 180. 45 ile alfanın toplamı da 180 olsun ki toplam 360 derece olsun. O yüzden buradan da çözebilirsin. Alfa artı 45'i 180'e eşitleyerek de çözebilirsin. Ama ben şu özellikleri mutlaka bilmeni istiyorum. Çünkü zaman kazandıran özellikler. 5. sorunun ikinci kısmı bitti. Geldik 6. sorumuza. Eşitlikler var. 60 derece var. Ne yapacağız burada? Tabii ki sakin ol, halledeceğiz. Nasıl, ne yapıyoruz biliyor musun? Buradaki olayımız 60 ve ikizkenarlıkları görmek. Bak C'den B'ye çizdim. E'den B'ye çizdim. 60 ve ikizkenar. Örneğin sen C ile E'yi birleştirmiş olsan. Normalde ikizkenar üçgen nedir? Taban açıları birbirine eşit olacak. 180'den 60 çıkarttım. 120. 2'ye böldüm 60. 2'ye böldüm 60. Bir dakika. Her yer eşit oldu. Bütün açılar birbirine eşitse biz buna eşkenar üçgen diyoruz. Ve EC kenarını da artık hayırlı uğurlu olsun diyerek yeşile boyadım. Ama bitmez. Bak burada da çift çizgi var. Buradaki çift çizgiden dolayı da gittim oraya da yeşil yazdım. Ve burada da bir ikizkenar üçgen oluştuğu için alfamı oluşturdum. Peki üçgende iki tane iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşittir. Bu özelliği mutlaka bileceksin. Nerede o? 20 derece. Burada bir boş açı var. 20 ile boş açıyı toplarsan neyi verecek? Kendisine komşu olmayan bir dış açıyı. A, C, E üçgenine baktığında 20 ile neyi toplarsan 60 derece yapar? Tabii ki 40 dereceyi. Şimdi tepe açısı 40 derece olan ikizkenar üçgeni görebildin mi? Gördün. Yani 2 alfa ile 40'ın toplamı 180 derece ise 2 alfa buradan 40'ı karşıya negatif olarak götürdüğümde 140 derece. 2'ye böldüğünde alfa buradan 70 derece gelmiş oldu. Ve 6. soruyu da ne yaptık? Çözmüş olduk. Geçiyorum 7. soruma. Şimdi 7. soruya baktığımızda ABC üçgen CAE 30 derece.
ABD 10 derece. Bak hepsi yazıyor. Peki ben şöyle baksam 30 derece ile 20 dereceyi topladığımda 2 iç bir dış yapabilirim. Yani bu iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşittir. O zaman 30 artı 20'den şuraya ben güzelinden bir 50 derecemi yazayım. Sonra fark ettin mi bak 40 ile 10'u topla. Burada da 50 derece var. Yani 50-50 ikizkenar üçgen. Ha bak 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 bak. Taban açıları aynı olduğu için demek ki benim şuradaki turuncu kenarı buradaki turuncu kenara ne yapmam lazım? Eşitlemem lazım. O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Eğer bulmaca mantığı gibi boş açılar görüyorsan doldurmaya çalış. Bu açıları doldur ki ikizkenarlıklar falan ortaya çıkabilir. Tamam mı? Sonra şimdi buradan sonra ne yapacağız? Tabii ki 40 derece, 20 derece bunlar da yazmış. Gel şöyle yapalım. 50 ile 10'u toplayalım. 2 iç bir dıştan şuraya 60 derecemizi yazalım. Sonra 60, 40, 100. Tepeye ne geldi? 80 derece geldi. Bir dakika şimdi. 80 ile 20 yan yana geldi. O zaman burası ne yaptı? 100 derece. E peki tepede 100 var. Şurada 40 derece var. 140. 180'e tamamlasam buraya da 40 derece yazar mıyım? Yazarım. Gel şimdi onu da yazalım. Çünkü bu sefer şu D, C, B üçgenine baktığımda iç açılar toplamını yapıyorum. Peki bu 40'ı yazdık. Burada da 40 var. O zaman turuncu iş başa düştü. Turuncu kenar tekrar gelsin. O zaman DC kenarı da CB kenarına eşit oldu. Fakat DC'nin CB'ye eşit olması direkt EC'ye de eşit olmasını söyledi. Çünkü bunların hepsi turuncu. O zaman tepe açısı 20 derece olan ikizkenar üçgen iç içe saklanmış, gördün mü? O zaman ne yapıyorum? Demek ki tepe açısında 20 derece varsa 180'den 20 çıkarttım 160. 160'ı 2'ye böldün. Ne yapacak? Şöyle yaparsam daha güzel olur. Şurası 80 derece olacak taban açısı. 80 80 160. Allah neler yaratmış diyerek şu ikisinin toplamı da 80 derece olacaksa 40 ile alfanın toplamını 80 derece yaptım. Alfa buradan 40 derece gelir. 40'ı karşıya yolladığımda bizden de zaten bunu istemişti. 7. soruyu da çok güzel bir şekilde bitirdik. Geldik 8. sorumuza. İşte üçgende açı kenar bağıntıları. Yani üçgen eşitsizliği. Öncelikle büyük açı karşısında her zaman büyük kenar vardır. Fakat ortak kenarlara sahip üçgenler varsa bu iş değişir. Burada sıralama yapacağız. Şöyle düşün. CED üçgenine baktığında sadece tek bir açı vermiş. Fakat 90'dan büyük vermiş. 90'dan büyük olan açılar nedir? Aslında içeride en büyük açıdır. Çünkü sen buraya 90'dan daha büyük bir açı yazamazsın. Örnek veriyorum 91 yazdığında 183 yapıyor. Yani üçgenin iç açılar toplamı 180, daha boş bir açın var. O yüzden sen buradaki 92 derece demek ki diğerlerini vermesine gerek yok. Sen 92'nin en büyük kenar olduğunu biliyorsun. Büyük açı karşısında büyük kenar var olduğu için birinci üçgen olsun, ikinci üçgen olsun, üçüncü üçgen olsun. Gel bunları güzelce sıralayalım.
50 ile 60'ı topladın 110. 180'e tamamladın. 180'den 110 çıkarttın 70. 62 63 toplansın 125. 180'e tamamladın 55 derece. Değil mi? Şimdi sıralama yapıyorum. Birinci üçgende sıralamamız en büyük açı kaç derecedir? 70. 70'in karşısında ne var? AC kenarı var. AC kenarını yazdın. Sonra büyüktür dedin. 70'ten daha büyük olan ne var? 60 derece var. 60'ın karşısında ne var? AB kenarı var. AB'yi yazdın. Sonra en sonunda 50 derece var. 50'nin karşısında ne var? BC kenarı var. Tamam, bunu bitirdik. Şimdi ikinci üçgene geçiyorum. İkinci üçgende ise bunu da şöyle farklı bir renkle yapalım. Ne olacak? En büyük açımız 63. 63'ün karşısında AE var. Hemen onu yazıyorum. AE uzunluğu büyüktür. O E'yi biraz düzeltelim. AE uzunluğu büyüktür. Sonra sırada ne var? 62 derecenin karşısında EC uzunluğu var. O zaman EC'yi de şöyle yazdım. Sonra büyüktür dedim. 55'in karşısında da AC kenarı var. Tamam, bunu da sıraladım. Şimdi üçüncü üçgene geldiğimde üçüncü üçgende de sadece 92 derece en büyük açı olduğu için 92 en uzun kenardır. Bunu yazdım. Peki şimdi birinci üçgene geldin. AC en büyük dedin ama yanıldın. Çünkü AC'den daha büyük ne var? AE var. Gördün değil mi? Peki AE'den daha büyük bir kenar var mı? Aşağı geliyorum. EC var ama EC'yi de zaten AE geçmiş. Bak AE hem EC'den daha büyük hem de AC'den daha büyük. Birinci sıraya bak, birinci sıraya bak. İkisini de zaten ikinci sıralamada bu üçgenin kenarı geçmiş. Yani AE uzunluğu o zaman en uzun kenardır. Şöyle ben en iyisi yeşille çiziyorum. En uzun kenarı sorduğu için cevabımız AE uzunluğudur deriz. Anlaştık mı? Anlaştık. 8 tamam. 9. soruya geldim. Şimdi çok karışık gibi geliyor ama değil. Burada açı ölçer vermiş. Uzunluklar veriyor ve demiş ki burada Yasemin açı ölçer kullanarak şekildeki gibi ABC üçgenin iki iç açısını ölçüyor. Nasıl ölçülmüş? Şurada bir 130 derecem var. Şurada bir 90 derecem var. 130'dan 90'a kaç derece olabilir? 130 eksi 90 yani 40 derece. Tamam mı? Büyükten küçüğü çıkartıyorsun. Aynı mantıkla. Şurada bir 70 derecem var. Burada bir 110 derecem var. 110'dan 70'i çıkartırsam aradaki açıyı buluyorum. 40 derece. Değil mi? Yani mantık şu. İkisi de 40 geldiği için bu bir ikizkenar üçgenmiş. 40 derece 40 derece ne yaptı? 80. Tepeye ne kaldı? 100 derece kaldı. Büyükten küçüğe doğru sıralayınız demiş kenar uzunluklarını. Bir dakika şimdi. BC kenarı üçgeni tekrar çizelim. Şöyle harflendiriyorum. A burada, B burada, C burada. 100 derece. Burası ikizkenar 40-40 oldu. Ve kenar uzunluklarını yazarsak BC'de küçük bir A harfi, AC'de B harfi, ABD ise C harfi. Şimdi sıralıyorum. Zaten en büyük açımız 100 derece olduğu için 100'ün karşısında C var. Büyüktür. Sonra dikkat et 40 derece 40 derece. Yani aslında ikizkenar üçgen geldi. Yani o zaman kenar uzunlukları birbirine nedir? Eşittir. A eşittir B yazıyorum. C büyüktür A eşittir B bizim için doğru cevaptır. Geldik şimdi son sorumuza. Şimdi bizim bir üçgen çizme şartımız olacak, tamam mı? Şöyle büyük ekranda tam ekran alayım. Üçgen çizme şartımız nedir biliyor musun? Sen kafana göre üçgen çizemiyorsun. Nasıl mı? Şöyle mesela 2x var, x var, 12 var ya. Eğer bir kenarı ortaya yazmak istiyorsan 12'yi yazdın ya, bir kenar diğer iki kenarın mutlak değerce farkından büyüktür, toplamından küçüktür. Ne demek istiyorum? 12'yi ortaya yazdın. 2x ile x'i yazdın. Diyelim ki mesela mutlak değerce 2x eksi x yazdın. Zaten 2x daha büyük olduğu için zaten x diye çıkacak. Bir de toplamını yazman gerekiyor. Bunu en güzel nasıl gösteririm biliyor musun? Bak rastgele bir üçgen çizdim. 3, 5, 7 yazdım. Bak şimdi. 7'yi ortaya yazdın. 3 ile 5'in farkı 2. 3 ile 5'in toplamı 8. 5'i ortaya yazdın. 3 ile 7'nin farkı 4. 3 ile 7'nin toplamı 10. 3'ü ortaya yazdın. 5 ile 7'nin farkı 2. 5 ile 7'nin toplamı 12. Kontrol edelim. 2 ile 8 arasında 7 var mı? Var. 4 ile 10 arasında 5 var mı? Var. 2 ile 12 arasında 3 var mı? Var. Eğer diyelim ki mesela bu 7'yi vermeseydi de 12 verseydi diyelim mesela. Sonuçta 12 veriyor ama ben burada 3 ile 5'i topladığımda 8 yapıyor. 8'i geçemez. Yani 8'den küçük olması gerekiyor. Üçgen çizme şartımız aha da budur. Tamam mı? O yüzden ben burada bir tanesini ortaya yazdım. İki tane denklem bulmak için. Yani x küçüktür 12 denklemi geldi bir tane. Bir de 3x büyüktür 12. 3'e böldüğünde x büyüktür 4 geldi. Şimdi bu ikisini ortak denklemde yazsam şöyle. X 4'ten büyüktür. 12'den küçüktür. ABC üçgeninin çevresinin en büyük tam sayı değeri. Bir dakika. X'i gidip tam sayı olarak alırsan, yani x'i en büyük tam sayı olarak ne verilsin buradan? 11 verirsin değil mi? Gidip bunu 11 olarak yazarsan geçmiş olsun. Bunu yapmayacaksın. Çünkü x tam sayıdır dememiş. Bak sorunun üst tarafında x bir tam sayıdır deseydi x'i 11 alırsın. 11 artı 22 artı 12 deyip çevreyi bulursun. Ama şu an çevre senden ne isteniyor? X artı 2x artı 12. Toplam 3x artı 12 sıralamasını bul diyor bana. O zaman şu içerisini bak maviyle çizdiğim içeriği 3x artı 12 yapmak için ne yaparsın? Önce 3 ile çarparsın. 12, 3x, 36. Sonra 12 eklersin. 24 her yere ekliyorsun bak. 3x artı 12, 36'ya 12 ekledin 48. Şimdi bak içerisi ne oldu? Gördün değil mi? Bak içerisi çevre oldu. Çevrenin sıralaması 24 ile 48 arasındaysa En büyük tam sayı değerimiz nedir? Tabii ki 47'dir. Ve bak ne oldu? 47 buldun. Eğer 11 vermiş olsaydın şurada 33 var. 3 tane x olduğu için. 33 ile 12'yi topladın. Ne yaptı? 45 yaptı. Bak biz 47 bulduk. O yüzden biz demek ki burada bu tarz sorularda çevreyi sıralamanın içine sokacağız. Ama tam sayı vermediği için. Eğer tam sayı deseydi gidip gönül rahatlığıyla x'i tam sayı olarak alabilirdik. Ve yaklaşık yarım saatte 10 tane soruyu ne yaptık? Seninle birlikte bitirdik. Çok güzel oldu. Tabii tekrar ediyorum. Bu videoya 2000 abonenin üzerinde abone olunursa ve ben diğer yazılıda, yani ikinci yazılıda bu serinin devamını yapacağım. Yani bütün konuları üçgende eşlik ve benzerlikte, tekrar üçgenlerde ve 10. sınıf, 11. sınıf, yani bu lise hayatım boyunca geometri kısmında elimden geleni yapacağım. Her daim senin yanında olacağım. Bu emeklerin karşılığında da videoya beğeni bırakırsan beni çok mutlu edersin. Şimdiden desteklerin için çok teşekkür ederek şöyle bir videonun sonuna geldik. Her şey için teşekkürler. Seni sınava uğurluyorum. Başarılar dilerim. Güzel haberlerini alıyorsun. Yani güzel haberlerin çıktıktan sonra, sınav sonuçları ortaya çıktıktan sonra, sınavdan sonra iyi yaptıktan sonra geliyorsun bu videonun altına güzel yorumlar yazıyorsun. Şimdiden teşekkür ederim desteğin için. Hadi bakalım, hepinize başarılar diliyorum. Güzel güzel puanlar alın. Görüşürüz. Bay bay.